Merhaba, ben Nisa. Hemen hemen 2 haftadır hiçbir şey paylaşmadım. Aslında bana kalsa herhalde bir süre daha paylaşmazdım. Çünkü bir şeyleri böyle çok kendime sorumluluk olarak hissettirdiğimde yapmak istemiyorum genelde. İşte bunu benim düzenli yapmam lazım, şunu şu şekilde disiplinli bir şekilde götürmem lazım diye. Belki de öylesi daha iyi, bilmiyorum ama benim biraz daha bu tarz şeyler için motivasyona ihtiyacım oluyor. İlham gelmesi gerekiyor diyeyim. O yüzden çok da son haftalarda öyle değildim. Ama dün akşam, dün gece daha doğrusu bir yorum geldi Samet'ten. Neredesin? Hemen hemen 2 hafta oldu, niye video paylaşmıyorsun diye. Ben de dedim ki ne paylaşmamı istersin? Çünkü gerçekten de dediğim gibi genelde kendi tecrübelerime dayalı videolar paylaştığım için bazen bilemiyorum hani sizin gerçekten ihtiyacınız var mı anlattığım şeye ya da birilerinin işine yarayacak mı? O yüzden sizin sormanız, istemeniz çok önemli. Motive de ediyor beni aynı zamanda. Samet de demiş ki ben 12. sınıf öğrencisiyim, psikoloji istiyorum. Bize öneriler verdiğin videolar paylaşabilirsin demiş. Ben de onun üzerine dedim ki o zaman diğer yorumlarda da bazen sorulan, çok da kişinin kafasını karıştırdığını bildiğim psikoloji bölümünün geleceği, iş bulma şansı, psikoloji okumaya değer mi gibi sorularla ilgili biraz fikirlerimi paylaşayım. Ama hiçbir şey düşünmedim öncesinde. Yani tamamen şu anda sohbet ediyormuş gibi olacak aslında sizinle. Önce şunu söyleyeyim. Asla, yani sadece bu konuda değil, hiçbir konuda sadece bana bağlı kalmayın. Hatta hiç kimseye bağlı kalmayın. Mutlaka ama mutlaka birkaç farklı kişiden en az fikir alın. Ama nihai kararı yine kendiniz verin. Özellikle de bölüm seçmek, meslek seçmek gibi önemli. Çoğu zaman geri dönüşü olmayan ya da geri dönüşü olsa bile bir takım fedakarlıklarda bulunmanızı gerektirecek durumlarda yani tek bir kişiye asla bağlı kalmayın. Çünkü hepimiz farklı yollardan geçiyoruz. Hepimizin hayat koşulları çok farklı, imkanları çok farklı. O yüzden hiçbir zaman benim gittiğim yol ya da benim karşıma çıkan fırsatlar sizin için aynı olmayacaktır. Daha iyisi de olabilir, daha kötüsü de olabilir herkes için. Böyle söyleyerek başlayayım. Çünkü özellikle de bu konu şey istemiyorum yani hani bir kişi bile olsa bu videoyu izleyip işte psikoloji okumaya karar versin ya da psikoloji okumaktan vazgeçsin. Böyle bir şey zaten olmaması lazım. Hiçbir konuda olmaması lazım. Her neyse, dediğim şeyi anladınız zaten. Sadece kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Şu anki düşüncelerimi paylaşıyorum. Belki 3 sene önce bana sorsanız farklı şeyler söylerdim. 5 sene sonra bana sorsanız bambaşka şeyler söyleyeceğim. Şu an içinde bulunduğumuz durumda benim görüşlerim paylaşım şekilde olacak. Ne paylaşacağımı da bilmiyorum bu arada. Dediğim gibi tamamen şu an spontane bir şekilde sohbet ediyor gibi konuşuyorum sizinle.
Şimdi şöyle, psikoloji bölümünün geleceği var mı ya da herhangi bir bölümün geleceği var mı sorusu çok tuhaf bir soru. Çünkü geleceği olması ne demek? Yani mesela örneğin bir mesleğin geleceğinin olmasına nasıl karar verirsin? Hani iş bulma şansının fazla olmasından mı? Maaşının fazla olmasından mı? Mesleğin aynı şekilde hep seneler boyunca devam etmesinden mi? Bilmiyorum hani bunun kriterini. Sadece şunu söyleyebilirim ki sadece psikoloji bölümü için değil, hiçbir bölüm için hiç kimseye garanti veremezsiniz zaten. Yani şey diyemezsiniz, şu bölümü okursan kesinlikle iş bulacaksın. Örneğin şu an bilmiyorum işte yazılım mühendisliği mi revaçta? Yazılım mühendisliğini okursan kesinlikle şu kadar parayla çok güzel iş bulabilirsin gibi bir şey söyleyemezsiniz. Ya da işte eczacılık okursan şu kadar maaşla başlarsın, pilot olursan şöyle çalışırsın, böyle çalışırsın. Hayır, hepimiz için koşullar çok farklı. Hepimizin içinde bulunduğu süreç çok farklı. Örneğin ben belli bir takım şeyleri yoluna koymaya çalışarak okudum 4 yıl boyunca üniversite hayatımda, 3,5 yıl boyunca daha doğrusu. Son birkaç ayımda pandemi oldu ve bütün her şeyin gidişatını değiştirdi benim için ve milyonlarca insan için de aynı zamanda dünya genelinde. Bazen bazı şeyler elinizde olmayabiliyor yani. Ya da mesela hiç beklemediğiniz bir fırsat çıkar. Tamamen kariyer değişikliği yaparsınız ve çok mutlu olursunuz. O yüzden bu şekilde yola çıkmak bence çok doğru değil. Yani geleceği varsa bu mesleği seçeyim ya da %100 iş bulma garantim varsa bu mesleği seçeyimin tek motivasyonunuz olmaması lazım bana kalırsa bir meslek ya da bölüm seçerken. Tabii ki de neden üniversite okuyoruz? Yani herkes kendini geliştirmek, kültürünü, bilgisini arttırmak için üniversite okumuyor. Bir şekilde para kazanmak, hayatımızı devam ettirmek için üniversite okuyoruz. O yüzden tabii ki de anlıyorum, yani hiçbir şekilde iş bulma şansınızın olmadığı bir bölümü hiç kimse seçmek istemez. Ben de istemem. O yüzden bu da bakılması gereken en önemli şeylerden biri. Ama tek motivasyon olmamalı. Bunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Çünkü her şey değişebilir. Şöyle örnek vereyim size. Örneğin ailenizin maddi durumu çok iyidir. Özel bir üniversitede ya da iyi bir üniversitede hadi psikoloji okudunuz diyelim. Klinik psikoloji istediğinizi varsayalım. En çok tercih edilen o oluyor genelde. Mezun olur olmaz girersiniz ALES'e, YDS'ye, alırsınız ortalama bir puan. Özel bir üniversitede verirsiniz parasını, yüksek lisansa başlarsınız. Yüksek lisansınız biter bitmez yine ailenizin desteğiyle ya da kendi paranız varsa açarsınız bir klinik. PR'a, reklam yapmaya güzel para ayırırsınız. Sosyal medyadan oradan buradan ve bir anda çok güzel para kazanabilirsiniz çok genç yaşınızda. Ama durum daha farklıysa sizin için, örneğin işte ortalama bir okulda okudunuz, yüksek lisans için biraz çalışmanız gerekli. Çünkü devlet üniversitelerinde, özel üniversitelerde de aynı şekilde yüksek lisanslar çok yüksek puanları, ALES, YDS puanları isteniyor.
Zaman harcadınız, sonra mezun oldunuz yüksek lisanstan, eğitimlere bir taraftan para ödemeniz gerekiyor. Onlara para ödediniz, işte bir yere işe girdiniz, tecrübe kazandınız. İlk girdiğiniz yerde anlaşamadınız, çıktınız başka bir yere girdiniz, oradan çıktınız başka bir yere girdiniz derken mesleği tam olarak öğrenmeniz, kendi ayaklarınızın üzerinde durmanız, hayatınızı bir taraftan maddi olarak idame ettiriyor olabilmeniz daha fazla zaman alacak doğal olarak. O yüzden de hemen çıkar çıkmaz çok para kazanamayacaksınız. Bu bütün meslekler için böyle. Yani eğer işte mezun olur olmaz hemen devlete atanayım da devlette çalışmaya başlayayım gibi bir düşünceniz yoksa ya da mesleğiniz böyle bir meslek değilse hemen iyi bir parayla başlayamazsınız çalışmaya. Biraz daha zaman alır. Ama imkansız değil tabii ki. Bu her meslek için böyle. Şunu söyleyebilirim. Psikoloji bölümünün önü açık mı sorusundan ben mesela şunu anlıyorum genelde. İş bulabilir miyim ya da işsiz kalma ihtimalim ne kadar gibi anlıyorum. Bu da yine çok etkene bağlı bence. En önemlisi benim gözlemlediğim, ne istediğinizi ne kadar erken biliyor olursanız, ne kadar erken karar vermiş olursanız o kadar çok şansınız artar. Yani şunu söylemek istiyorum burada. Örneğin ben de öyleydim. Üniversiteye başladığımda hatta psikoloji seçme motivasyonlarımdan bir tanesi benim psikolojinin bana doğrudan mezun olunca şunu yapmak zorundasın diyen bir bölüm olmamasıydı. Yani şu an tabii ki içinde bulunduğumuz zaman diliminde çoğu bölüm öyle. Hiçbirinde okuduğunuz bölümle ilgili bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Farklı alanlara da yönelebilirsiniz yetenekleriniz varsa. Ama psikoloji biraz daha bu olanağı sunuyor gibi hissettiğim için, böyle gördüğüm için psikoloji okumaya karar verdim ben de diğer bölümlerdense. Yani şu var, evet. Benim de kendi mezun olan arkadaşlarıma baktığımda şu anda mezun olur olmaz iş bulan, biliyorsunuz ben 2020'de mezun oldum. İş bulanların çoğu psikolojiyle ilgili bir iş yapmıyor. Şöyle bir avantajı var belki de. Size farklı alanlarda çalışabilecek altyapıyı da sağlayan bir bölüm. Yani sadece tek bir alanla ilgili bilgi almıyorsunuz eğitiminiz esnasında ya da işte iyi bir üniversitede okuduysanız örneğin bambaşka alanlara yönelebiliyorsunuz. Nedir mesela? Benim şu an çalışan arkadaşlarıma baktığımda bazıları startuplarda çalışıyor. Özellikle de büyük şehirlerde, İstanbul benim gördüğüm hep. Mezun olur olmaz hemen, aslında mezun olduğunuz bölümden bağımsız olarak da İngilizceniz varsa, işte biraz daha kendini çeşitli açılardan geliştirmiş bir insansanız çok sayıda startupta iş bulma şansınız var. Startuplarda çalışanlar oldu. Bazıları. Bazıları işte kamu kuruluşlarına girdiler ama psikolog olarak çalışmıyorlar hemen. Bazıları işte devlette ya da özelde yüksek lisans yapmaya başladılar. İşte yüksek lisans yaparken çalışan var mı bilmiyorum. Bir kısmının kendi ailesinde zaten psikolog olarak çalışanlar vardı. Onların yanına işte psikolog olarak çalışmaya başladılar. Bilmiyorum ne yaptıklarını tam olarak. Klinik psikoloğun yaptığı şeyleri yapamıyorlardır muhtemelen. Henüz tecrübeleri yok, eğitimleri yok ama bu şekilde gördüm ben en azından.
Onun haricinde farklı alanlara yönelenler oldu. Yani psikolojiyle ilgili değil de bambaşka alanlarda işler yapmaya başlayanlar oldu gibi. Yani çok çeşitli alanlara yönelenler oldu. Farklı üniversitelerden bu arada bu kişiler. Ama ailesinin maddi durumu çok iyi olmayıp da birdenbire ben böyle çok iyi maaşlarla işe başlayan hiç kimseyi görmedim. Çoğu hala benim de yaptığım gibi ailesiyle yaşamaya devam ediyor. Ya da ailesine bağlı, işte ailesinin sağladığı evde kalmaya devam ediyor vesaire. Çünkü kolay bir şey değil. Hele ki şöyle bir zamanda, yani 2020 gibi ekonomik krizin biraz daha önceki yıllardan yoğun olarak yaşandığı bir dönemde mezun olmak, pandemiye denk gelmesi, hiçbir şeyin stabil olmaması, önünüzü görememeniz çok etkiliyor böyle durumları. Biraz karamsar şeylerden bahsetmiş olabilirim. Şunu da biliyorum. Muhtemelen eğer şu an lise öğrencisiyseniz, ortaokul öğrencisiyseniz, psikoloji istiyorsanız ve bu yüzden izliyorsanız bu videoyu da aradığınız şey muhtemelen motivasyon. Hatta motivasyondan da ziyade böyle sizi masanın başına geçirip de ders çalışmanızı sağlayacak bir kaynak arıyorsunuz belki. Sizi çok iyi anlıyorum. Ben de kendim tercih yaptığım dönemde işte bölümleri araştırırken bazen psikoloji bölümüyle ilgili çok da olumlu şeylerden bahsetmeyen yazılar görüyordum. Ama hep böyle bunu şey yapıyordum, işte bu herkes için geçerli değil. Ben olumlu taraflarına bakmaya çalışayım gibi. Çok da kabul etmek istemiyordum. Ama bu gerçek yani. Hiçbir bölüm için tamamen iyi ya da tamamen kötü diyemeyiz. Çünkü hepimiz çok farklıyız. Hepimizin beklentileri, kariyer hedefleri çok farklı. Yani siz bambaşka bir şey hedefliyorsunuzdur. Yolunuz psikolojiden geçer. Yine istediğiniz noktaya ulaşırsınız. Bir başkası psikolojiyle ilgili bir meslek yapmak istiyordur. Belki önce başka bir bölümde okumaya başlar. Sonra bir şekilde psikolojiyle yolu kesişir gibi. Yani bütün bu videoda muhtemelen bayağı bir böyle konu dağıldı. Çok mantıklı konuştum mu ondan bile emin değilim ama bütün bir videoda söylemek istediğim şey şu. O bölümden, bu bölümden, işte o okuldan, bu okuldan bağımsız olarak her zaman hedefiniz kendinize yatırım yapmak ve kendinizi çeşitli açılardan geliştirmek olursa bence asla pişman olmayacaksınız. Her bölüm için, her koşul için geçerli bu. Ne demek kendine yatırım yapmak? Çok geniş bir şey tabii ki ama benim anladığım, algıladığım şekliyle bir dil öğrenmek, kendinizi geliştirecek aktiviteler yapmak, belki sosyal çevrenizi ona göre şekillendirmek, işte network'ünüzü genişletmek, gönüllülük yapmak, staj yapmak, çalışmaya başlamak, yani kendinizi daha bilgili bir insan haline getirmek, hayat görüşü olan bir insan haline getirmek her zaman size kazandırır. Yolunuz hangi meslekle kesişirse, hangi bölümle kesişirse kesişsin.
Yani yatırımınızı kendinize yaparsanız hiçbir zaman pişman olmayacaksınızdır eminim. Yani bu şekilde çok teknik bir video olmadığı farkındayım. Çok işte şöyle böyledir gibi bilgiler veremedim. Mantıklı bir video oldu mu onu bile bilmiyorum ama biraz kendi düşüncelerimi paylaşmak istedim. Zaten şey olsun istemiyorum. Buraya gelme ya da beni izleme amacınız sadece motivasyon kazanıp masanın başına geçip daha çok çalışmak olsun falan istemiyorum. Sadece bu benim gördüğüm taraftan durum bu. En başta da dediğim gibi çok kişiyle konuşun, çok kişinin fikrini alın, çok araştırın. Kanaldaki şöyle bir diğer videolara bile baksanız zaten epey bir fikir oluşur. Bu alanı istiyorsanız eğer. Bu şekilde sanırım söyleyeceklerim. Umarım yararlı olur. Umarım bir şeyleri daha farklı düşünmenizi sağlayabilecek cümleler paylaşmışımdır sizinle. Bilmiyorum çok öyle mi şu an emin olamadım ama umarım öyledir. Kendinize çok iyi bakın. Soru sormak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hangi videoları çekmemi, paylaşmamı istiyorsanız onu da yazın lütfen. Çünkü dediğim gibi bu benim işim olmadığı için ya da işte herhangi bir şekilde buradan bir kazancım, karım, herhangi bir şeyim olmadığı için şu an çok fazla motivasyona ihtiyaç duyuyorum video çekmek, bir şeyler paylaşmak için. O yüzden lütfen düşüncelerinizi, yorumlarınızı paylaşın benimle. Çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.